Ateş, Alara çok kötü.
Ayrıldık biz Rana. Arama beni Alara için.
Bak bildiğin gibi değil. Kendine bir şey yapacak.
Oğlum ulaşamıyoruz. Kalk İstanbul'a gel. Yer yarıldı, içine girdi. Telefonu kaç gündür kapalı. Abicim, 6.45 bar nerede ya? Hemen şurada. Eyvallah, sağ ol.
Tamamsız girmek yasak arkadaşım.
Abi bir arkadaşıma bakıp çıkacağım ya.
Çağır dışarı çıksın.
Abi ulaşamıyorum telefonla. Fazla kalmayacağım. Girip çıkacağım.
Arkadaşım.
Tamam. Alara? Pardon.
Vay Batık Prens.
Alara nerede lan?
Kötü oldu tuvalette.
Nasıl gidiyor fakir hayat? Lan oğlum çekil!
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Alara!
Manyak mısın?
Hey, giremezsin buraya.
Alara. Alara. Alara gel.
Görmeyeyim lan sizi bir daha buralarda.
Ne yapıyorsun ya? Ya şu haline bak ya.
Sen beni hayatından çıkardın. Sana ne halimden?
Nasıl sana neler? Ya herkes beni arıyor, beni.
Hah, aradılar diye geldin yani. Sağ ol. Arayanlara da söyle. Buldum de. Sen de dön Bodrum'a.
Ya sen benden ne istiyorsun? Ha? Senin derdin ne ya?
Ama böyle sevgisiz, böyle nefretle tiksinerek bakıyorsun. Bak.
Saçmalama.
Biliyor musun? Keşke saçmalıyor olsam. Ne oldu senin sevgine? Ölüyordun benim için. Ben nerede yanlış yaptım Ateş?
Alara bunları konuştuk biz seninle.
Ne konuştuk ya? Bir kere geldin. Terk ettin gittin. 20 kere falan aradım. Açmadın. Öldün mü, kaldın mı Alara diye sormadın.
O yüzden mi buradayım? Ya geldim işte. Tamam.
O adada o gün Aslı'yla ne olduysa sen döndüğünde sen değildin. Değişiktin, aklın gitmişti. O kızı seviyorsun sen ya. Biliyorum. Bak, onun çok azıcık canı yandı. Hemen beni kapının önüne koydun. Ben senin için az mı acı çektim? Adam gibi söyle. Seviyorum onu de. Aptalım ben bayağı sana inandığım için. Aptalım.
Ya bırak beni, bırak.
Ya kendini bu hale mi sokmak istiyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Bak. Sen yoksan ben de yokum. Ben sensiz yaşayamam.
Tamam. Hadi yatıralım seni. Nerede kalıyorsun sen? Ev nerede?
Yok ev.
Ne? Nasıl yok? Şimdiye kadar nerede kaldın sen?
Para bitene kadar otelde. Sonra orada burada.
Kızım ne diyorsun sen ya? Okul?
Kayıt olmadım.
Alara niye?
İstanbul'da ne yapacaktım ki sensiz ben?
Babanlar biliyor mu?
Yok. Bilmiyorlar.
Alara sen ne yaptın ya?
Asıl sen ne yaptın ya? Benim senden başka kimsem yok. Bak, dün beni tuvalette buldun. Bir daha beni bırakırsan çöplükte bulursun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.